Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir video olacak. Hep on dörtten bahsettim. Peki bu on dört nedir? Öncelikle biz Kur'an-ı Kerim'e bakmamız lazım. on dört. Biraz uzun video olabilir ama dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bazı şifreler de verilecek arada. Çok önemlidir bu video. Önem verdiğim bir videodur. Ee, Allah rızası için de dinleyin yani. Kur'an'ın ayetleridir. Dinleyin, Allah bize ne anlatıyor? İlla ki bir sebebi vardır yani. Boş değildir. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Bu Kur'an Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa, mutlak güç sahibi ve övgüye layık, göklerdeki ve yerdeki her şey kendisine ait olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz bir kitaptır. Şiddetli azaptan dolayı vay kafirlerin haline. Dünya hayatını ahirette tercih edenler, insanları Allah yolundan çevirip onu eğri ve çelişkili göstermek isteyenler var ya, işte onlar derin bir sapıklık içindedirler. Biz her peygamberi ancak kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara Allah'ın emirlerini iyice açıklasın. Allah dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola iletir. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Andolsun Musa'ya da kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkar ve onlara Allah'ın geçmiş milletleri cezalandırdığı günlerini hatırlat diye ayetlerimizle gönderdik. Şüphesiz bunda çok sabreden, çok şükreden herkes için bir ibret vardır. Geçmişte anlatılıyor arkadaşlar. Yani her şey açık ve net ortadadır. Hani Musa kavmine Allah'ın size olan nimetini anın. Hani o sizi Firavun ailesinden kurtarmıştı. Onlar sizi işkencenin en ağırına uğratıyorlardı. Oğullarınızı boğazlayıp kadınlarınızı sağ bırakıyorlardı. İşte bunda size Rabbinizden büyük bir imtihan vardır demişti. Hani Rabbiniz şöyle buyurmuştu. Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz hiç ki şüphesiz azabım çok şiddetlidir. Musa şöyle dedi. Siz ve yeryüzünde bulunanların hepsi nankörlük etseniz de gerçek şu ki Allah her bakımdan sınırsız zengindir. Övgüye layık olandır.
Sizden önceki Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin ve onlardan sonrakilerinin ki onları Allah'tan başkası bilmez. Haberi size gelmedi mi? Onlara peygamberleri mucizeleri getirdi de onlar öfkeden parmaklarını ısırdı. Isırmak için ellerini ağzına götürüp biz sizinle gönderileni inkar ediyoruz. Bizi çağırdığınız şeyden de derin bir şüphe içindeyiz dediler. Hep şüpheye düşürmüşler peygamberleri. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Peygamber dedi ki gökleri ve yeri yaratan Allah hakkında şüpheye şüphe mi var? Halbuki o günahlarınızı bağışlamak ve sizi belli bir zamana kadar ertelemek için sizi imana çağırıyor onlar. Onlar ise siz de bizim gibi sadece birer insansınız. Bizi babam, babalarımızın taptıklarından alıkoymak istiyorsunuz. Öyleyse bize apaçık bir delil getirin. Hep atalardan bahsetmişler değil mi? Hep atalarımız, atalarımız, hep atalarımız doğru demiş. Hep gelenekçi bir zihniyet yani. Kur'an-ı Kerim yenilikçidir. Bakın. Peygamberleri onlara dedi ki biz ancak sizin gibi birer insanız. Fakat Allah kullarından dilediğine peygamberlik nimetini bahşeder. Allah'ın izni olmadıkça bizim size bir delil getirmemiz haddimize değil. Müminler ancak Allah'a tevekkül etsinler. Allah bize yollarımızı dosdoğru göstermişken biz ne diye ona tevekkül etmeyelim? Bize yaptığınız eziyette elbette katlanacağız. Tevekkül edenler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Yani kimseden korkmaya gerek yok. Allah var, gam yok demektir. İnkar edenler peygamberlerine andolsun ya sizi yurdumuzdan çıkaracağız ya da bizim dinimize dönersiniz dediler. Rableri de onlara şöyle vahyetti. Biz zalimleri mutlaka yok edeceğiz. Yani zalimler ne kadar zulmetse de, insanlara zulüm etse de Allah onları yok edeceğine dair ayettir yani. on dördüncü ayet çok önemli. on dördüncü surenin on dördüncü ayetti. Onlardan sonra sizi elbette o yerlere yerleştireceğiz. Bu makamımdan korkan ve tehditimden sakınan kimseler içindir. Allah müjdeyi veriyor arkadaşlar burada. Peygamberler Allah'tan yardım istediler ve her bir her inatçı zorba hüsrana uğradı. Hüsranın ardından da cehennem vardır. Orada kendisine irinli su içirilecektir. Hani Bir ağaç vardır, zak, zakkum ağacı vardır. Oranın suyu çok şiddetlidir arkadaşlar. Onu yudumlamaya çalışacak fakat boğazından geçiremeyecektir. Ona her yönden ölüm gelecek fakat ölmeyecek. Arkasından da şiddetli bir azap gelecektir. Rablerini inkar edenlerin durumu şudur. Onların işleri fırtınalı bir günde rüzgarın şiddetle savurduğu küle benzer. Dünyada kazandıkları hiçbir şeyin ahirette yararlarını görmezler. İşte bu derin bir sapıklıktır. Allah'ın gökleri ve yeri hak ve hikmete uygun olarak yarattığını görmedin mi? Dilerse sizi giderir ve yeni bir halk getirir. Bu Allah'a hiç de güç gelmez. İnsanların hepsi Allah'ın huzuruna çıkacak ve güçsüzler büyüklük taslayanlara diyecek ki, şüphesiz biz size uymuştuk. Şimdi siz az bir şey olsun Allah'ın azabından bizi koruyabilecek misiniz? Onlar da eğer Allah bizi doğru yola eriştirseydi biz de sizi doğru yola eriştirirdik. Şimdi sızlansak da sabretsek de bizim için birdir. Artık bizim için hiçbir kurtuluş yoktur derler. Demek ki atalarının yaptığı yanlışlara devam ederseniz işte o zaman atalarınızın çektiği cezalarla beraber çekersiniz. Açık ve nettir. yirmi birinci ayet çok önemlidir. İş bitirilince şeytan da diyecek ki şüphesiz Allah size gerçek olanı söz verdi. Ben de size söz verdim ama yalancı çıktım. Zaten benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi çağırdım, siz de hemen bana geliverdiniz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın. Artık ben sizi kurtaramam. Siz de beni kurtaramazsınız. Şüphesiz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı kabul etmemiştim. Şüphesiz zalimlere elem dolu bir azap vardır. İnanan ve salih ameller işleyenler Rablerinin izniyle ebedi kalacakları ve içlerinde ırmaklar akan cennetlere sokulacaklardır. Oradaki esenlik diledikleri selamdır. Görmedin mi Allah güzel bir sözü nasıl misal getirdi? Güzel bir söz, kökü sağlam dalları göğe yükselen bir ağaç gibidir. Bu ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Öğüt alsınlar diye Allah insanlara misallar getirir. Kötü bir sözün durumunu da yerden koparılmış, ayakta durma imkanı olmayan kötü bir ağacın durumu gibidir. Allah iman edenleri hem dünya hayatında hem de ahirette sabit bir sözle sağlamlaştırır. Zalimleri ise saptırır ve Allah dilediğini yapar. Allah'ın nimetini küfre değiştirenleri ve kavimlerini helak yurduna yaslanacakları cehenneme sürükleyenleri görmedin mi? O ne kötü duraktır. Allah'ın yolundan saptırmak için ona ortak koştular.
De ki bir süre daha faydalanın. Çünkü varışınız ateşedir. İnanın kullarıma şöyle, inanan kullarıma söyle, namazı dosdoğru kılsınlar. Hiçbir alışveriş ve dostluğun bulunmadığı bir gün gelmeden önce kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda gizlice ve açıktan harcasınlar. Allah gökleri ve yeri yaratan, gökten yağmur indiren ve onunla size rızık olarak türlü meyveler çıkaran, emri gereğince denizde yüzmek üzere gemileri emrinize veren, nehirleri de hizmetinize sunandır. O adetleri üzere hareket eden güneşi ve ayı sizin hizmetinize sunan, geceyi ve gündüzü sizin emrinize verendir. O istediğiniz şeylerin hepsinden size verdi. Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışırsanız sayamazsınız. Şüphesiz insan çok zalimdir, çok nankördür. Hani İbrahim demişti ki, Rabbim bu şehri güvenli kıl, beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Rabbim, çünkü o putlar insanlardan birçoğunu saptırdılar. Artık kim bana uyarsa o bendendir. Kim de bana karşı gelirse şüphesiz sen çok bağışlayan, çok merhamet edensin. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını seni kutsal evinin, Kabe'nin kutsal evinin yanında ekim bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmını gönüllerini onlara meylettir. Onları ürün, ürünlerden rızıklandır. Umulur ki şükrederler. Rabbimiz şüphesiz sen gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Hamd, hamd iyice yaşlanmış iken bana İsmail'i ve İshak'ı veren Allah'a mahsustur. Şüphesiz Rabbim duayı işitendir. Rabbim beni namaza devam eden bir kimseyle, soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz duamı kabul eyle. Rabbimiz hesap görülecek günde beni, anamı, babamı ve insanları bağışla. Sakın insana Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları ancak gözlerin dehşete bakılacağı bir güne erteliyor. O gün başlarını dikerek çağırdıkları yere doğru koşarlar. Gözleri kendilerine bile dönmez. Kalpleri de bomboştur. Ey Muhammed! İnsanları kendilerine azabın geleceği gün ile uyar. Zira o gün zalimler, ey Rabbimiz, yakın bir süreye kadar bir bizi ertele ve senin çağrına uyalım ve peygamberlerin izinden gidelim diyecekler. Onlara şöyle denilecek: Daha önce siz sonunuzun gelmeyeceğini mi yemin etmemiş miydiniz?
Evet arkadaşlar, insanlar kendilerine çok güveniyorlar. Gelecek olan felaketlerden de haberleri yoktur ve bir güven içinde zannediyorlar kendilerini. İşte onun için Allah zaten geleceği ve geçmişi bilendir. Kendilerine zulmedenlerin yerlerinde oturduğunuz, onlara ne yaptığımız ise size belli olmuştu. Size misaller de vermiştik. Onlar gerçekten tuzaklarını kurmuşlardı. Tuzakları yüzünden dağlar yerinden oynayacak olsa bile tuzakları Allah katındadır. Sakın Allah'ın peygamberlerine verdiği sözden çayacağını sanma. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, intikam sahibidir. O gün yer başka bir yere, gökler de başka göklere dönüştürülür. Ve insanlar bir ve kahhar, her şeyin üzerinde yegane hakim olan Allah'ın huzuruna çıkacaktır. Burada işte diyor ya, gökler ve yerler farklı olacak. Bu çok önemlidir arkadaşlar. O gün suçluları zincirlere vurulmuş olarak görürsün. Gömlekleri katrandandır. Ne güzel elbiseler değil mi? Gömlekleri katrandandır. Yüzleri de ateş bürüyecektir. Allah herkesi kazandığının karşılığını vermek için böyle yapar. Şüphesiz Allah hesabı çabuk görendir. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar. Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve, ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Evet arkadaşlar. on dört dakikaya yakın bir konuşma oldu. Yani önemli bir suredir. İbrahim suresi. Devamlı okumamız gerekiyor. Oradan bir ibretler almamız gerekiyor. Allah bize ne anlatmak istiyor? Yani kendimize güvenmeyelim ve bize zamanında anlatılmış olan yalan bilgilere kanmayalım. Sorumluyuz. Yani onlara da, onları da kimse kurtarmayacaktır. Eğer ki birçok bildiğimiz doğru yanlış ise onların cezasını biz çekeceğiz yani. Atalarımız onu dedi, atalarımız bunu dedi. Atalarımız kendilerini kurtarmış olma, olmayabilir yani. Herkes kendi atasının dediğini yaparsa hani o zaman tüm dünya insanları kendi atalarının dediğini yapsın yani. O zaman herkes kendi atalarına devam etsin. Böyle bir dünya yok yani. Allah dünyanın sahibidir. Mülk Allah'ındır. Ve gelecek olan felaketler hakkında e, Allah insanları uyarıyor yani. Allah intikam alandır diyor. Siz dağları er, e, patlatsanız bile diyor, ben sizin planınızı bozarım diyor. O kadar güçlü hale gelseniz bile, hani o kadar güçlü bir hale gelseniz bile teknolojik olarak, ama ben sizi yeneceğim diyor yani Allah. Ben mazlumları bırakmam diyor.
Ama güvenirseniz diyor, tevekkül ederseniz diyor. O önemlidir işte. Biz inanacağız. Biz Allah'ın gücüne inanıyoruz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişine inanıyoruz. Ve mazlumların kurtulacağına inanıyoruz. Güzel bir dünyanın geleceğine inanıyoruz. Zor olsa da olacak ve altın çağ gelecektir. Bu İbrahim suresi gerçekten çok manaları, anlamları çok olan bir suredir ve bunu devamlı okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Allah bizimle olsun arkadaşlar.